Bir programında tekrardan karşınızdayız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Kaan'cığım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yine çok güzel bir haftayı geride bıraktık.
Evet.
Puan kayıpları oldu. Fenerbahçe ile başlayalım isterseniz hocam. Sahasında Göztepe'ye 1-0 mağlup oldu hocam.
Evet.
Kötü bir futbol yine.
Vallahi kötü futbol. Fenerbahçe'nin zaten bu sezon ben iyi futbol oynadığını açıkçası ben bir maç bile hatırlamıyorum. Bir maçını seyredemedim zannedersem. Gaziantep maçı mı neydi? Herkes hemfikir olmuş onda çok iyi oynadığını, iyi oynadığını daha doğrusu diyelim Fenerbahçe'nin. Yani bu saate kadar bence iyi oynamadan geldiler. Bu puanı yakalamaları geçen hafta, evvelki hafta da söyledik yani bu futbolla Fenerbahçe bu puana geldiyse, liderliği bile ele geçirdiyse yani demek ki en başarılı takım Fenerbahçe oluyor mantıken. Ama ortada da ortaya konulan futbol var. Bir Beşiktaş'ın futbolu var. Zaman zaman Galatasaray'ın iyi oynadığı maçlar var. Bir Galatasaray tecrübesi var. Bunların arasında son dönemde Trabzonspor'da çok iyi oynadığı maçlar var. Özellikle Beşiktaş maçı kazandı. Fenerbahçe'nin böyle maçını hatırlamıyorsunuz. Yani çekirge sıçraya sıçraya artık çok da sıçradılar yani. Buraya kadar geldi. Burada tabii beklenmedik bu mağlubiyet açıkçası. Ben de beklemiyordum. Her ne olursa olsun bu kadar maçları kötü oynamasına rağmen kazanıyorsa İstanbul'da kendi sahasında bu maçı da alır diye düşünüyorduk ama evdeki hesap Fenerbahçe'nin de çarşısına uymadı herhalde. Kötü futboldan ziyade pozisyon bile bulunamayan bir maç neredeyse. Erol Hoca bazı bir maçtan sonra söylemişti. Topu işte rakibe verdik.
Evet.
Ama kazanma yani kasıtlı olarak böyle bir taktik ortaya koyduklarını söylemişti. Şimdi top da Fenerbahçe'ydi. Oynayan, gözüken, hakimiyet Fenerbahçe'de gözüküyor ama golü bulan, fırsatları kaçıran, golü atan Halil'in bencilliğinden ikinci mutlak bir golü de kaçıran bir Göztepe.
Evet.
Bundan sonra Fenerbahçe'nin açıkçası işi zor. Çünkü önümüzde de Trabzon deplasmanı var.
%67 toplu oynama var hocam. 9. dakikadan zaten gol yedikten sonra full Göztepe yarı sahasında oynadı ama şey yok.
Oynandı maç.
Sonuç yok. Bitiricilik yok Fenerbahçe'de.
Bitiricilik yok. Elde bu kadar forvet var.
Evet.
Mesut var. Mesut'la o forvetlerin bir türlü iletişimini sağlamayan bir oyun anlayışı var.
Hı hı.
4 tane forvet var. 4'ü de atıyorum bir tane Aboubakar etmiyor.
Aynen öyle.
O derece. Birini oynatıyor, birini çıkartıyor, öbürünü sokuyor. Yani hep değişen oyuncular. Bir hafta biri oynuyor, bir hafta ikisi oynuyor. Bir hafta bir anda üçü birden oynuyor. Yani hala oturmayan, ligin 25. haftası geride kalmış, hala oturmayan bir ilk 11 diyebiliriz Fenerbahçe için.
Maalesef Fenerbahçe yani ama tabii sadece hocaya da burada çok bindiren var. Sadece suçlu ben hoca olarak görmüyorum açıkçası. Bu futbolcularda demek ki orada Saman'da bir sıkıntı var. Bunu en iyi izah edebilecek isim de bana göre Emre Belözoğlu. Bu kadroda yani bu kadar kötü futbol oynayacak da bir kadro değil açıkçası. Yani Thiam'ın geçmişi ortada Kasımpaşa'da. Cisse'nin geçmişi ortada. Valencia'sın bu Fenerbahçe'ye gelmeden önceki dönemleri ortada. Bildik bir nebze oyuncular. Yani Fenerbahçe'de bekleneni bir türlü veremiyorlar açıkçası. Yani ne dediler? İrfan Can Kahveci gelecek işte. Gustavo dönecek. Mesut oynayacak. Yani bu futbolu işte Mesut yine oynuyor da Mesut da bir şey oynayamıyor. Çünkü bana göre çok erken sahaya sürdüler. Hala futbolcu kendine gelebilmiş değil. Bir de yani orada oynadığı oyuncular var. Burada oynadığı oyuncular var. Yani hiç beklenmedik yerlerde. Yani ne bileyim korner bile atamıyor, yere geliyor adam. Korner çizgisinin yanında paslaşmadan oyuncu pozisyona düşüyor. Yani oradaysa Mesut korner atar. Ne bileyim free kick varsa en azından belli yerlerde Mesut atar. Yani Fenerbahçe'de öyle bir şey var ki Valencia bir tane free kick gol attı. Her free kick'te topun başında. Caner vuruyor free kick'i. Geçen hafta Mesut'un da kullandığı maçlar oldu ama bir takımın free kickçisi olur, bir penaltıcısı olur. Bilmiyorum yani saha içinde de kadro içinde de bir takım çözülemeyen noktalar var.
Hocam Erol Bulut'un sizce maç içerisindeki taktikleri, değişiklikleri ne kadar doğruydu hocam? Çünkü gol pozisyonunda hiç kimse yoktu defansta.
Vallahi o Erol Hoca ya zaten o facia bir gol. Yani atıyorum dakika 80'dir. 1-0 mağlupsunuz. 2-0 mağlupsunuz. Öyle pozisyon anca verirsiniz. Maçın başında böyle pozisyon verilmesi akıllara zarar. Kimsenin izah edemediği, izah edemeyeceği bir durum söz konusu. Yani bir de rakipte Halil gibi bu ligde en iyi kontra tak futboluna en yatkın futbolculardan biri var. Geçen hafta Başakşehir'le oynamışlar. Yani hiç mi bilmiyorsunuz bunu ya? Biz de bütün Türkiye görüyor. Taraftar, tribünler, bizler görüyoruz. Erol Hoca mı göremiyor? Teknik kadro mu göremiyor? O futbolcu orada, Caner'in de yine pozisyonda hatası var. Yani o futbolcu orada nasıl bırakıyorsunuz daha 9. dakikada? Yani akıl sır vermeyen işler oluyor açıkçası Fenerbahçe'de. Yani Erol Hoca sağ bek çıkartıyor, sağ bek alıyor. Santrafor çıkartıyor, santrafor alıyor. Yani oyuna müdahalesi anlamında ben sezonun neredeyse sonu geliyor. Çok büyük bir artısı olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle de bir şey de ekleyeyim. Yani sezon başından beri biz burada 7. 8. birkaç aydır yapıyoruz bu programı. Yani herkes Fenerbahçe'yi, özellikle Fenerbahçe medyası yani gerekli eleştirileri yapmadığı kanaatindeyim ben. Yani biz burada aksine hep Fenerbahçe'nin kötü oynadığını söyledik. Hep Fenerbahçe medyası, hep taraftarı hep bir gaz verdi, hep bir gaz verdi. Olacak, düzelecek zamanla diye. Ama hiç olmadı. 25 hafta geride kaldı. Yani Fenerbahçe medyasıyla Fenerbahçe yönetimi açıkçası Fenerbahçe taraftarını bence sezon başından beri oyalıyorlar, kandırıyorlar. Yani artık bence lastik patladı.
Yani bu saatten sonra hoca değişikliği mi olur, hoca değişikliği yararı mı olur? Tabii onlar için de zor kararlar, zor kararlar arifesindeler. Yani şimdi Trabzon, yani Abdullah Avcı'dan sonra düzelen bir Trabzon'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe ile kafa kafaya geldi.
Evet, 3 puan var.
Yani şimdi bu hafta maçı kazandı mı Fenerbahçe ile aynı puanda.
Aynen öyle.
Yani şampiyonluğa da iyice ortak olmuş oldu.
Evet hocam, Erol Bulut maç sonunda zeminin kötü olması, oynamak istediğimiz oyunu oynayamadık dedi. Zemin yüzünden dedi. Özür diledi, evet.
Erol Hoca. Zemine de söyledi tabii de. Yani bu zeminin sorumlusu da başka kimse değil, Fenerbahçe Kulübü. Yani bugün gazetede resim gördüm. Sayın Başkan Ali Koç maçtan önce sahaya inmiş. Zemin stat görevlileriyle zemini inceliyor. Yani o zeminin inceleneceği şey maçtan 2 dakika öncesi değil. Yani zaten kulüp yönetimi de orada. Sürekli o zemini görüyorsunuz. Bu hal çaresini niye bugüne kadar, bu saate kadar bir önlem almadınız? Ya kum serpmişler galiba sahaya. Yani Fenerbahçe'nin ben bu stadının bu halde olduğunu uzun yıllar sonra ilk defa böyle görüyorum. Yani kadronuzda da böyle işte Pelkas gibi, Mesut gibi, Sosa gibi yani harika zeminde ayrı bir oynayacak, oyuna zevk katacak, futbol kalitesini arttıracak oyuncularınız var. O futbolcular da futbol nasıl iyi oyuncularla daha iyi oynanır diyoruz. İyi, aynı zamanda iyi zeminde iyi oynanıyor. Ya bu sahada bu oyunculardan beklentileri de düşürüyorsunuz bir anlamda. Yani kar yağmış, tamam kar yağmış, etkilenmiş ama her türlü yani Olimpiyat stadında da kar yağmıştı. İşte gördük oynanan son maçı Olimpiyat stadında halı gibi saha. Her maçta saha, Karagümrük, Beşiktaş oynadı Ankara'da geçen hafta.
Evet.
Yani daha da beter bir hava var orada. O kadar kar yağışı yoktu belki Ankara'da İstanbul'a göre o gün ama yani sahaların durumu orada da bakan bakıyor sahalara. Vallahi Fenerbahçe yönetiminin hatası diyorum açıkçası. Yani Erol Hoca sahaya, yani zaten Fenerbahçe yönetiminin ve hocanın sezon başından beri hep bir günah keçisi buldular.
Allah hocam. Evet hocam.
Biz de hep aynısını söyledik, tam tersini söyledik. Hatayı önce kendinizde arayın kardeşim. Yani hakemler Fenerbahçe düşmanı, federasyon başkanı, federasyon yönetimi Fenerbahçe düşmanı, yayıncı kuruluş Fenerbahçe düşmanı, şimdi vardır Fenerbahçe düşmanı, AVAR Fenerbahçe düşmanı, rakipler sizin düşmanınız. Arkadaş herkes mi size düşman ya? Biraz şeyi görün yani, kendi hatalarınızı görün. Biz yanlış mı yaptık? Nerede yanlış yapıyoruz? Hep birilerini suçladılar. Şimdi Erol Hoca bakıyorum, yayıncı kuruluşta bir kopukluk var. Tamam, haklı oldukları çok da yön var. Ama artık adamlar özür dilemiş, bir hatalar yapılmış. Tamam, artık bu işi ne uzatıyorsunuz bu kadar? Her maçta önce çıkıyor. Daha maçı konuşacağına yayıncı kuruluşa sallıyor Erol Hoca bile. Yani tamam yönetim sallatıyor bilerek. Ama kardeşim sen bir önce maçını oyna ya. Maçını maçtan sonra bari konuş. Yani yayıncı kuruluşa salla salla. Sen takımı toparlıyor ilk önce. Yani asli görevini yapmıyorsun açıkçası. Yani bu iş nereye gidecek?
Ya tabii ki Fenerbahçe büyük camia. Yayıncı kuruluş gelip geçici. Tamam, onu anlıyoruz ama yani bunu bu kadar gündem tutmanın yani sanki bu kadroyu bu kadar para harcamışsınız, böyle oyuncular almışsınız, 22 tane oyuncu almışsınız. Yani şampiyon olamazsan suçlu yayıncı kuruluşla yani ve diğer unsurlar mı olacak? En başta suçlu sizsiniz kardeşim. Yani bunu görmek lazım. Ama Fenerbahçe taraftarı yavaş yavaş uyanmaya başladı. Yani tabii ki Sayın Ali Koç'un çok büyük kredisi vardı. O krediyi de artık açıkçası tüketmek üzere. Yani bundan sonrası bakalım izleyecekleri politikayı biz de hep beraber bekleyip göreceğiz.
Hocam zaten Ali Koç'un 3. sezonu, her sezon ilk 11 yenilendi. Kaç tane transfer yapıldı, başarı yok.
Vallahi Ersun Hoca zamanında da biliyorum ki yani Ersun Hoca'nın aldığı bir veya iki isim vardı. Diğerleri hepsi yönetimin, Sayın Ali Koç'un transferleriydi. Ama bu sene şöyle bir artı farklı bir şey var. Açıkçası ben Emre Belözoğlu'nun futboluna, futbol bilgisine çok inanan birisiyim. Yani Emre Belözoğlu'nun direktifleriyle, onun yönlendirmesiyle, onun ağırlıklı onun görüşüyle bu isimler alındı. Hala da Emre Belözoğlu'na inanıyorum ki bu futbolcuların çoğunun arkasında duruyor. Bir şeyler olacaktır ama yani bir kopukluk var. Bu takımın bu futbolu, iyi futbolu oynayamamışsınız. Başka bir türlü bir takım nedenleri olmak zorunda. Bunu da en iyi Emre Hoca biliyordu. Zaten geçen hafta bir açıklama yaptı. Biz de bu futbolu tasvip etmiyoruz tarzından.
Hı hı.
Hocadan da daha iyisini beklediklerini ima etti, belirtti. Yani belki de bir kan değişikliğine ihtiyaç var. Yani Türkiye'de de kan değişikliği takımlara yarar yani. Çoğu zaman yarar. Yani
Fenerbahçe'ye çok yaramıyor hocam ama. Çok teknik direktör değiştiriyor Fenerbahçe.
niye o Ali Koç biraz inatçıdır. Yani kolay kolay pes etmez.
Hı hı.
Ama tabii yani kritik bir karar aşamasındalar.
Evet.
Şimdi herkes Erol Hoca'da, Erol Hoca'da buluyor. Bakalım onlar da faturayı Erol Hoca'ya. Zaten en kolay iş teknik direktörü kesmek.
Aynen öyle.
Bütün takımı yollayacak halleri yok. Onu bunu kadro dışı bırakacak halleri yok. Ama bir hal çaresi bulmak zorundalar. Yoksa bu futbol, biz sezon başından beri yaptığımız program, her programda söyledik. Yani en kötü futbol oynayan Fenerbahçe bu futbolun da şampiyonluğa yetmeyeceği ortada.
Hı hı.
Artık tam Sırat Köprüsü'ndeler. Trabzon maçını mı beklerler? Trabzon maçı öncesinde bir kan değişikliği olur mu bilemiyorum ama yani bir B planları hazır tutmaları gerekiyor. Yani yoksa tren kaçıyor.
Evet. O zaman başarılar dileyelim Fenerbahçe hocam Trabzon maçında.
Muhakkak.
Galatasaray'a geçelim hocam. Alanyaspor karşısında çok kritik bir 3 puan aldı hocam 1-0'la.
Evet.
Çok güzel bir, önemli bir galibiyet. Maç hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Vallahi yine topu sahada futbolu oynamaya çalışan, topu hakim olan bir Alanyaspor özledik.
Hı hı.
Özellikle ikinci yarıda ciddi bir baskı kurdular.
İkinci yarı tek kale oynadı.
Ama o da bir Galatasaray tabii bir kalitesi, gerçeği var, bir tecrübesi var, bir Fatih Terim gerçeği tecrübesi var. Galatasaray bu noktalarda ağırlıklı, ağır basıyor açıkçası. Ben 5-6 hafta önce Galatasaray'a bu şansı vermiyordum ama devre arası transferlerinden sonra tekrar bir ivme yakaladılar. Yararlı transferler oldu. Aldıkları oyunculardan da yararlanmasını biliyorlar. Şu anda tam iyi randıman alıyorlar.
Hı hı.
Hele hele yani bu işin siyasetini de iyi biliyorlar açıkçası. Yani şöyle diyeyim yani belki yanlış anlaşılacak ama Galatasaray yense de bağırıyor da yenilse de bağırıyor. Galatasaray'ın bu anlamda bir böyle bir planlaması her sezon oluyor açıkçası. Geçmiş yıllarda şampiyon olduğu yıllarda da böyle son dönemde Fatih Hoca esiyordu, gürlüyordu. Sezon sonu konuşacağım diyordu. Şampiyon oldular, Fatih Hoca'dan ses yok. Abdurrahim Albayrak desem var kayıtları elimizde tarzı tehditler. Sezon bitiyor, şampiyonluk geliyor. Ondan sonra yine yok. Şimdi yine Fenerbahçe'yi yenmelerine rağmen 10 gün, 10 gün, 12 gün o maçın yansımaları, konuşmaları sürdü. Daha yeni bitti. Belki yarın öbür gün yine hortlar, onu bilemem. Şimdi son Alanya maçında yine kazandılar. Yine bir ciddi bir serzeniş. Ha, bu serzeniş haklı mı Fatih Hoca? Bana göre haklı. Yani hakikaten Türkiye'de hakem mi bitti ya? 3 tane birden tecrübesiz hakem kenarda da varda da avarda da bu kadar tecrübesiz ne gerek var? Yani elde de yetenekli first class hakemler de var. Bu hafta görev almayan hakemler de var. Yani bu planlaması da hakikaten açıkçası insanı şaşırtıyor. Haliyle Galatasaray'ı da konuşturuyor. Fatih'i de konuşturuyor. Yani o yönde o açıdan hocaya hak veriyorum. Ama Galatasaray'ın genel böyle bir anlayışı var. Ha, maçta dersen yani mükemmel oynayan bir Marco var. Mükemmel oynayan Luyindama var. Oraya takıldı rakip tabii ağırlıklı olarak. Onların katkısı ama tabii bir de Muslera gerçeği var kardeşim bu ülkede. Yani bizim ikişer kolumuz, ikişer elimiz, ikişer ayağımız var. Bu adamlar burada her uzuvdan herhalde üçer dörder tane var gibi hissediyorsun yani. Yani bir kere maça, derbilere özellikle başlarken Galatasaray 1-0 önde başlıyor bu kaleciyle. Ha bu sene çok Türk kaleci çok iyi performans gösteriyor ama bu adam aylar süren sakatlıktan geldi. Beşiktaş maçından sonra bir sahaya çıktı. Yani her maçta sahanın yıldızı ya. Fenerbahçe de buraya kaleciyle geldi. Altay. Orada da her maçta Fenerbahçe'nin sahanın yıldızı Altay'dı. Yani tekrar Fenerbahçe'ye gelirsek yani Fenerlerin bunu da düşünmesi lazım. Kazandınız kazandınız da her maçta sahanın yıldızı Altay. Yani biraz kafayı kurcalamak gerekiyor. Nasıl olacak bu iş diye. Bir de Galatasaray'da bu işin gerçeği var. Galatasaray çok kötü futbol oynamasa da zaman zaman çok iyi de oynamasına rağmen ama çoğu zaman da Galatasaray'da da sahanın yıldızı Muslera oluyor. Muhteşem bir performans. Yani yarışa ortaklar ne diyelim.
Ortaklar hocam.
Hatta daha da belki de şanslılar yani Beşiktaş tecrübesine oranla bir tecrübe faktörüyle bir adım da belki de öndeler yani.
Evet hocam. Rakibe topu verip Fenerbahçe'nin eski taktiğini yaptılar hocam aslında Galatasaray. Ben onu yani izledim, öyle izledim.
Evet.
Rakibe topu verip kontra atakla çıkmak, hani şey yapmak istediler. Başardılar da aslında, ilk yarıda buldular. Defansa çekildiler. Tebrik ederiz Galatasaray'ı.
Yani defans futbolunda, savunma futbolunda iyi oynadılar sonuçta.
Çok iyi oynadılar Tebrik ederiz. Galatasaray'ı da. Trabzonspor'a geçelim hocam isterseniz.
Tabii.
Onlar da geçen senenin şampiyonu Başakşehir'i 1-0'lık bir skorla kazandı. Trabzon durdurulamıyor hocam. Her hafta müthiş oyunda, müthiş bir performansla galip geliyorlar. Maç hakkındaki yorumları nelerdir?
Vallahi bu sefer Trabzon çok da iyi oynamadı açıkçası. Ama önemli olan galibiyetti. O seriyi sürdürmekti.
Galibiyet.
Yarışa tam anlamıyla katılmaktı. Bu anlamda da bunu başardılar. Ben Başakşehir'e tabii biraz hayret ediyorum.
Evet.
O kadro, geçen sene şampiyon kadrosu bu sene niye böyle? Niye bir türlü başını kaldıramıyor? O geçen seneki futbolu niye oynayamıyor? Onlar şaşırtıcı. Abdullah Avcı geldiğinden beri zaten Trabzonspor'un performansı ortada. Yani geldiğinden beri hoca zannedersem 2.47 mi 57 mi puan ortalaması yakalamış Trabzonspor. Çok ciddi bir rakam yani. Yani tam gaz gidiyorlar. Önce savunmayı bir oturttu hoca. Sonra zaten yetenekli forvet elemanları var. Takviyeler, gelen takviyeler, Bakasetas takviyesi.
Bakasetas.
Şehri de tam anlamıyla havaya soktu.
Hı hı.
Yani güzel bir de kasketler geliyor havası yarattılar.
Evet.
Harika oldu o ortamda. Şimdi ben bu hafta tabii yani filmin kopacağı nokta hele hele Fenerbahçe maçı. Kendi sahalarında oynuyorlar. Tam anlamıyla havaya girmiş vaziyetteler. Yani Fenerbahçe'yi yendikleri takdirde zaten onlar Fenerbahçe'ye de puan eşitliyorlar. Tam şampiyonluk havasına girmiş olacaklar. Güzel bir lig olacak. Bizim için de seyretmesi güzel olacak. Keşke Fenerbahçe'de kopmaz inşallah. 4 takımın son düzlüğe, kafa kafaya veya bir iki farkla girdiği bir lig izleriz. Biz o işin orasındayız. Yani ne kadar çok takım bu şampiyonluk yarışını sonuna kadar götürecekse o kadar da zevk alacağız. Bir hafta biri yenecek, bir gün cuma o yenecek, cumartesi o yenecek, pazar o yenecek. Böyle gidecek belki de. Ki öyle sezonlar Fenerbahçe Trabzonspor meşhur o sezonda Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu 2011 sezonunda yaşanmıştı. Cuma günü Trabzon oynuyor, cumartesi Fener ikisi de kazanıyor. Cumartesi Fener oynuyor, pazar Trabzon ikisi de kazanıyor. Şimdi belki de bu üçlü veya dörtlü aynı şekilde bu sezonu böyle yaşayacağız. Gidişatı öyle gözüküyor yani. Hem Trabzon'un ortaya koyduğu futbol, hem Galatasaray'ın şu anda, hem Beşiktaş'ın. Yani hakikaten bu takımları yenmek zor.
Hı hı.
Bir Fenerbahçe'nin futbolu iyi değil, kötü diyelim hatta. Ama onlar da bu saate kadar kazanmasını bildiler o son Göztepe maçı hariç. Yani 3 takımda gelirsek ben ligin heyecanından yanayım.
Hı hı.
O gözle bakıyorum açıkçası kimin şampiyon olacağı. Onu zaten biz bilemeyiz. Hak eden olsun inşallah ama bu hakem hataları da tabii skoru sonucu ciddi anlamda belirliyor doğrusu.
Evet hocam. Bu Trabzon maçında 2004 doğumlu bir kaleci ile çıktı Trabzonspor. Kaan Moradaoğlu. Süper Lig'in en genç kalecisi oldu.
Evet ya.
Çok güzel.
Son anlarda bir de gol kurtardı ve berabere bitiyordu maç.
Aynen öyle hocam.
Yani işte bu da bir Trabzonspor'un aslında şansı mı diyelim, şanssız mı diyelim. Dördüncü kaleci yani hastalıklar, eksiklikler ama çocuğun da müthiş bir performansı, müthiş şansı.
Hı hı.
Onun için de çok mutlu bir andır. Trabzon formasını A takımı seviyesinde ilk defa giyiyor. Önemli bir deplasmandan 3 puanla dönüyorlar. O da iyi bir performans ortaya koyuyor. Vallahi Türkiye'de diğer futbolcular değil mi? Kaleci müthiş yetişmeye başladı. Büyük bir artımız var bu anlamda. Geleceğe Türk kaleciliği, yani geleceği de emin ellerde. Hiç artık eskiden yabancı kaleci dolu memleket dolardı. Şimdi öyle değil. Bütün Türk kaleciler iyi. Gidişat da iyi. Bu genç kardeşleri tabii gördükçe insan seviniyor açıkçası. Yani yabancıları getireceğimize kendi evlatlarımıza işte bu şansları verdiğimiz zaman demek ki oluyor. Diğer futbolcular için de bu iş geçerli. Onlara da gereken altyapıyı, imkanı sağlarsak oradan da gelecektir. Gelecekler. Çünkü ortada Avrupa'da oynayan çocuklar var. Bugün milli takımın defansını saysan hepsi gurbet ellerde oynayan futbolcular. Onlardan kuruyorsun. Demek ki oluyor. O şansı, o değeri bu futbolculara tanımakta yarar var. Demek ki bu bana bunu gösteriyor yani açıkçası.
Evet hocam. Beşiktaş'a geçelim hocam. Bu hafta bay geçtiler. Cuma günü Denizlispor'la oynayacaklar. Sizce maç ne olur hocam? Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Vallahi belki de bu bay geçmek tam zamanında denk geldi Beşiktaş'a. Çok yorucu bir trafikten çıktılar çünkü. Sakatlıklar, cezalar, hastalıklar yani tam zamanında belki de Beşiktaş açısından denk geldi. Yani bir iki sendeleme dışında Beşiktaş ligin en iyi futbol oynayan takımı. Bir iki düşüş zaman zaman oldu hafif. Ama tekrar toparladılar gibi görüyorum ben açıkçası. Denizlispor engelini ben yani açacaklardır. Ligin yani en iddialı takımı. Yani şu ligin en iyi oynayan takımı. Bu yani ligin adaleti olsa, futbolun adaleti olsa ben Beşiktaş şampiyon olur diye düşünüyorum. Şu ana kadar en çok hak eden de Beşiktaş takımı. Ama bundan sonrası için bir şey söyleyemem. Bundan sonra artık yani iyi futbol prim alacak diye bir şey yok. Mühim olan kazanan, kötü de oynasanız mühim olan kazanmayı bilmek önemli. Alın işte Galatasaray Alanya gibi deplasmandan ikinci yarıda mahkum da oynamasına rağmen, pozisyonlar da vermesine rağmen savunma futbolunu da iyi oynadı bu sefer.
Hı hı.
Ama yine kazanmayı bildi. Mühim olan bu saatten sonra kazanmayı başarmak. En çok kazanan da bu saatten sonra şampiyon olacak. Kendi aralarında maçlar da var zaten. Onlar da tadından yenmezler bile olacak inşallah. İyi ki bir tanesi bu hafta Trabzon Fenerbahçe maçıyla göreceğiz bakalım.
Bu hafta Beşiktaş'ta Ghezzal ve Cenk Tosun eksik olacak hocam. İki sakatlık var. Sizce ne gibi etkiler Sergen Hoca'yı bu sakatlık?
Valla Sergen Hoca kadrosuna güveniyor, fark etmez diyor. 11 kişi sonuçta sahaya çıkacaklar. Yani rakiplere nazaran tabii ki eli daha zayıf Sergen Hoca'nın. Daha alternatif kadrolar Fatih Terim'in ve Erol Bulut'un elinde var. Ama buraya kadar bu yarışı Sergen Hoca harika getirdi.
İyi.
Harika kullandığı kadroyu.
Hı hı.
Kimseyi küstürmeden, etmeden yeri geldi bir gün birini dinlendirdi, öbür hafta o biri oynattı. Hiç futbolcunun da küstüğünü görmedik. Aksine müthiş bir coşku var takımda. Tribünler boş olmasına rağmen gollerde onu görüyoruz. Harika bir takımı yaratmış durumda.
Bir de küsler geri döndü hocam. 4 kişi oldu.
Geliyor küs, aynen küsler de geri döndü.
Evet.
Hiç dargınlık şey yok. Hiç orada Ümraniye'den eskiden hep olumsuz haberler çok yansırdı. Bu sezon açıkçası ben bir tane olumsuz haber geldiğini görmedim antrenmanlardan. Cenk tamam. Cenk zaten biraz daha zaman tanımak lazım. Yeni geldi. O da uzun süre orada oynamamıştı. Yani Larin var. Aboubakar var. Ghezzal tabii çok önemli bir oyuncu. Ligin asist kralı. Ayrı bir zevk katıyor Beşiktaş'ın futboluna. Beşiktaş böyle iyi oynuyor diyoruz ama onun baş aktörlerinden biri de Ghezzal tabii ki. Alternatifleri var mı? Var tabii kadro içinde ama Ghezzal'ın eksikliği tabii hissedilecektir. Sonuçta her maç zor Türkiye'de. Şimdi Göztepe maçının ben Fenerbahçe'nin kaybedeceğini açıkçası düşünmezdim. Her maçta karşınıza sürprizler çıkabiliyor. Ama tabii ki favorisi Beşiktaş. Bu yarıştan kopmak istemeyecektir bu havayı yakaladıktan sonra. Ağırlıklı favori olarak kazanacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam bugün.
Ben teşekkür ediyorum Kaan'cığım. Sağ olasın.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Harikaydı.
Kapatıyorum o zaman hocam.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.